Ben sadece bekle. Yapacağım. Hepsini bitireceğim.
Emin misin?
Eminim.
Sana güveniyorum. Sana güveniyorum.
Güvenmekten başka çaren yok zaten.
Var.
Yok, var, yok.
Güvenmemek var mesela. Güvenmemek var. İstersem güvenmem.
Güvenmek ne ki?
Baby got passion, ambition, up on the sea. Look at the hum, make me. Baby got drip, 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 drip. Baby got drip, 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 drip. It's all. Learn my monster, monster, monster.
Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bir BoyamaChallenge videosunda daha hep birlikteyiz. Sağ köşede çok sevgili kuzenimiz, yeğenimiz Afife. Sol köşede Esmanur. Ve ne boyayacağız bugün arkadaşlar?
Sihirli annem.
Evet, Sihirli Annem oyuncularını boyayacağız. Merhaba deyin.
Merhaba.
Merhaba.
Evet, şimdi oyuncularımızı gösteriyoruz. Tadam! Tanıdınız mı arkadaşlar? Taci'yi tanımışsınızdır. Akaşa'yı da tanıyan olmuştur. GamzeKarta, Betüş, bu kimdi?
Ares.
Ares ve Dudu. Evet kızlar, söyleyin bakalım hangisini boyamak istiyorsunuz? Kimi seçiyorsunuz? <gasps> İkisi de Akaşa'yı seçti, yani Gamze Karta'yı. Şimdi ne yapıyoruz? Boya seçiyoruz. Çok fazla boya getirmedim ya. Buralar böyle karman çorman oluyor. Bir markerları getirdim, bir de kuru boyalar getirdim kızlar. Evet, bir şey söyleyeceğim. Sadece 4 renk mi olsun, 3 renk mi olsun, sonsuz mu olsun renk seçimi?
Bence anne şey dört. Ya da sonsuz olsun.
4 renk mi olsun? Sonsuz olsun ya.
Sonsuz olsun.
İstediğiniz gibi boyayın. Sizi kısıtlamak istemiyorum. Ama bakalım en güzel hanginiz boyayacaksınız? Boyayın da görelim. Boyayın da görelim bakalım. Bir şey söyleyeceğim. Bu videonun aynısını biz Esmanur Sara kanalına çektik bu arada. Sara ablayla birlikte.
Hemen o kanalda.
Ay
Orada ben de boyadım arkadaşlar. Ben de boyadım. Hatta belki yarın Sara abla da videoyu atarsa eğer kanala, oradan da izlersiniz. Benim nasıl boyadığımı da görürsünüz. Kendimle gurur duyuyorum. Çünkü çok güzel boyadım. <laughs> Ne yapıyorsun? Afife ne yapıyorsun?
Hepsini bırakıyorum. Şimdi kaldım mı?
Evet, şimdi zaten sonsuz olduğu için renk seçmemize gerek yok.
Yok, tamam.
Direkt boyamaya başlayalım. Esmanur boyasını almış, bakalım ten rengini kapmış Esmanur hemen.
Ares.
Esmanur bir dakika orada deneme. Sana bir şey vereyim denemen için.
Ares'ten iki tane var ama.
Olsun, hayır ziyan etme. Ah, bak burada dene, boş kağıtta dene. Bir şey söyleyeceğim.
Pardon.
Size bir tüyo vereyim. Şu markerlarla tek kat boyadığınız zaman üzerine geçtiğiniz ikinci kat onun gölgelendirmesi oluyor, biliyor musun Esmanur? Tek kat boyayacaksın. Yani şöyle hemen göstereyim.
Sen öyle mi yapmıştın geçen anne?
Evet bak mesela Sara abla iki kat boyamıştı. Sonra gölgelendirme yapamamıştı. Bak şimdi.
Böyle böyle tek kat.
Biliyorum, açılıyor.
Ay boyayamıyorum sol el olduğum için. Şöyle tek kat. Yani şöyle üzerinden geçme boyadığının üzerinden, tamam mı?
Ha, şöyle mi? Sen şöyle mi yapmıştın? Mesela bu ten renk. Bir dakika. Ten renk.
Böyle böyle de çizmedim. Ha, öyle yumuşak yumuşak sıra sıra boyadım.
Ten rengi şöyle yap. Ondan sonra şey yapmak için saçlarını mesela neyse.
Ben kendim yapmayı seviyorum falan.
Saçlarını da her yeri tek kat boyadım. Sonra üzerinden bak şimdi gölgelendirme.
Gölgelendirme için.
Mesela şurası tek kat ya. Gölgelendirme için de şöyle detaylarının üzerinden bir kat daha geçtim. Şimdi burası daha koyu olacak şu yan tarafa göre. Böylece gölgelendirme olmuş olacak.
Evet.
Bu tüyoyu da size buradan veriyorum. Evet, Afife direkt seçti bir tane renk ve gördüğünüz gibi Akaşa'yı turuncuya boyamaya başladı.
Aslında aynı rengi kullanabilir.
Turuncu değil ki bu.
<laughs> Ama bir şey söyleyeceğim.
Ama buradan güçlü gözüküyor.
Onun rengi açılacak bu arada. Şimdi koyu görünüyor ama evet, sadece tek renk, pardon, tek kat boyamaya dikkat etmen yeterli.
Biliyorum. Biliyorum, bende de aynı markerlardan var. Bir de tek renge taktı ya. <laughs>
<laughs> Tek renge taktım bu arada arkadaşlar. Evet, kızlar boyamaya başladılar. Bakalım Akaşa'yı en güzel kim boyayacak? Bu markerlar böyle kendi kendine yayılıyor ve böylece hiç beyazlık ve boşluk kalmıyor kızlar. O yüzden endişe etmenize gerek yok. Gayet güzel. Oo, çok iyi gidiyor. Afife çok hızlısın ya. Vallahi çok hızlısın. Hemen hızlıca boyamaya başladı. Evet kızlar, bir yandan siz boyama yaparken bir yandan da sohbet edelim mi?
Olur.
Diğer boyama challenge'larda olduğu gibi bize şarkılar söyleyin.
Ama
Ondan sonra mesela okullardan bahsedin. Okullar tatil olmak üzere. Karne alacaksınız Cuma günü. Heyecanlı mısınız?
heyecanlıyım ben. Ve 1 Temmuz'da nereye gidiyoruz sen söyle anne.
Hı hı. 1 Temmuz'da tatile çıkıyoruz. Yani
Yani her zaman gittiğimiz tatil.
Yolculuğun da videosunu çek. Ama bu biraz üstünden geçmişim sanki.
Hatta bavul hazırlamanın da hatta havuzun da tabii ki de.
evet, bavul
Ama bir şey diyeceğim.
Ama havuzda video çekmek yasak diye biliyorum ya.
Afifelerle gidiyoruz yine. Her sene gittiğimiz bir tatil yerimiz var. Önce bir Kaplıca'ya gidiyoruz.
Caferlerle de.
Caferlerle de. Ben kaşını saçıyla aynı renk yapmıştım. Sarı yapmıştım ama kaşını da iki kat geçmiştim. Siz daha böyle bir tık koyu sarı da yapabilirsiniz.
Benimkinin rengi çok koyu oldu ya.
Yok yok, olmadı. Güzel oldu.
Benimki iyi mi anne?
Seninki de güzel. İkinizinki de çok güzel.
Ben özellikle 29 seçtim. Diğer videodan hatırlıyorum Sara ablayla olan.
Ha, Afife acele etmeseydi biraz. Önce kıyafeti boyasaydı ten rengini verirdik Afife sana. O boyadıktan sonra senin ten rengin de kötü değil yani. O da çok güzel bir renk.
Evet.
İlla böyle tamamen ten rengi olmasına gerek yok. Biraz zaten farklılık katın. Biraz değişik renkler görelim. Değişik boyamalar görelim. Evet kızlar, karneler ne durumda?
Anne daha karnı almadık.
<laughs> Ama E-Devlet'ten bakılmıştır herhalde karnelere, ha?
Bakın.
Bir şey böyle niye bu kadar güzel gözüküyor şöyle?
Bak.
Bakın.
Çok güzel.
Şurada.
İşte oralar biraz daha şey olacak. Böyle daha çok açılacak rengi.
Bende de var bu arada.
Afife senin karne? Bakıldı mı E-Devlet'ten? Kırık notun var mı?
Bilmiyorum. Bilmiyorum, bakılmadı ki daha.
Bu arada Afife 4. sınıfa gidiyor. Bana sürekli yorumlarda soran arkadaşlar, Esmanur 3. sınıfa gidiyor bu sene. 4. sınıfa geçecek karneyi aldıktan sonra bunun da bilgisini buradan vermiş olayım.
Ben de ortaokula geçeceğim. Ortaokul 1.
Afife de ortaokula geçti. Evet.
Bakayım, bu biraz fazla bir koyu bir kırmızı. Yani koyu değil ama fazla baskıda. Pembe yapabilirim dudağını.
Zaten şeyde de Hayır filmde de dudağı pembe.
Ben de pembe yapmıştım. Evet, dudağı pembe olabilir, kırmızı da olabilir, koyu bir
Ama o zaman şöyle yapayım.
Hayal gücümüze bağlı.
pembe de olabilir. Aynen, siz nasıl görmek istiyorsanız o şekilde boyayabilirsiniz.
Sara abla Betüş değil Barbie yapmışlar daha çok.
Evet, Sara tamamen böyle şey renkler seçmişti. Fosforlu sarı, fosforlu pembe. Videomuzu izlemeyi unutmayın arkadaşlar. Esmanur ve Sara kanalında. Kızlar siz boyama yaparken, ben sizi beklerken burada beni biraz eğlendirin ya. Bir şarkı söyleyin. Afife senin sesini ve şarkılarını çok beğeniyorlar. Yorumlar geliyor.
Ne zaman ben böyle?
Afife çok güzel şarkı söylüyor diye. Daha geçen gün bir tane daha yorum geldi. Sürekli öyle yorumlar geliyor. Esmaş'ım, Afife ile birlikte güzel bir şarkı söylesenize. Bugün söylüyordun ya.
Ama şu an aklıma hiçbir şarkı gelmiyor.
Esmanur.
Benim var da Blackpink değil. Baby Monster.
Olsun bile. Tamam, onu söyle.
Baby Monster biliyor musunuz sen şarkılarını?
Şarkılarını bilmiyorum ama grubu duydum. <laughs> Kendi kendime konuşuyorum. Ben hep boyarken de kendi kendime konuşuyorum hep.
Evet, fark ettik, kendi kendine söylüyorsun Afife.
Tek göz bir kare kaldı. Hangi şarkıyı söyleyeyim?
İşte ben hiç bilmiyorum.
Buldum.
Söyle.
Şarkının ismi Drip.
Tamam.
Drip.
Bir dakika, hangi kısmından başlayacağımı bulmadım ama.
Drip. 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 Keşke hatırlasam ya.
Baby got passion, ambition, I'm on the sea. Look at the hum, hum, making.
Baby got home, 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 no, no, baby got drip, drip.
Bu Korece olmadığı için söyleyemiyorum.
Olsun, söylemeye devam et.
Baby got drip.
Sallayarak söyleyin kızım.
Şiş, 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 şiş.
O da K-pop değil mi?
Ya B M O M O V. Ne?
Sallıyorum kanka.
Şunu mu kullanayım? Sen onu mu kullanmıştın?
Evet.
Ama zaten gerçek kıyafetin rengi bu. Yana fotoğrafı koy.
Evet tamam, bir şey demedim ki, onu kullanabilirsin. <laughs> Tamam, kullan.
Seninkini kullanmayacağım. Çünkü ben seni kıskandım.
Tamam anneciğim, beni kıskandıysan kullanabilirsin benim.
Beni kıskanmadıysan kullanamazsın ama. <laughs>
Sen, anne bu arada bir şey diyeceğim.
Evet.
Ödül neydi?
Ödül, sonsuz sevgim.
Noodle.
<laughs> İlgim.
Kimsede yok mu zaten? Herkese bence sonsuz sevgi çekiyor.
Ödül makarna olsun ya. <laughs> Ödül makarna Afife.
Evet.
Size güzel yoğurtlu salçalı bir makarna yapsam ödül olarak
Makarna
Ha anne.
kabul eder misiniz?
kabul ederim.
Kremalı ya. Kremalı.
Kremalı ablan yapıyor. Ben çok beceremiyorum onu. Azra'ya söylerim, size kremalı makarna yapar.
Ne kreması?
Bildiğimiz krema üstünde cheddar.
Normal kremalı, yemeğe kattığımız krema.
Cheddar ha şey. Okey.
Unlu krema.
<laughs> Ama benim bakmam lazım. Ya da istediğim bir şey kullanıyorum.
Onu seviyor musun? Onu seviyor musun Afife?
Neyi?
Onu.
Neyi?
Herhangi birini işte. Onu seviyor musun?
Neyi?
Ya kafandan salla bak.
Ne olduğunu söylemiyorsun ki.
Ben onu seviyorum. Onu seviyor musun dedim ya. Sen de kafandan birini uydur işte. Onu seviyor musun?
Evet.
Peki 9'u?
<laughs> Troll.
Hayır, sevmiyorum.
Ah patı patı, ah patı patı, ah patı patı, ah. Aha aha, ah patı patı, ah patı patı, ah patı patı, ah. Aha aha. Kiss your face, kiss your face, send to your phone, but I'm trying to kiss your lips for real. Really can need you now. Sleep tomorrow with tonight go crazy. All you gotta do is just meet me.
Bakalım nasıl gidiyor? Bakalım mı? Sürpriz mi olsun sonuna mı bakalım?
Sürpriz.
<gasps> Önümüzü kapattı, göremiyoruz.
Benimkini sansür koy.
Koymayacağım.
Ya anne, ben koyacağım.
Uğraşamam.
I know you can see me. Open up the door.
Open up the door.
Dejavu yaşıyorum şu an.
Evet, Esmanur bize şimdi espri yapacakmış. Yap bakalım.
Dünya döner say lahmacun.
<laughs> Bir şey söyleyeceğim. Kitap okuyor musunuz peki?
Bende kitap var ama okumuyorum ben.
Ben arada bir okuyorum. Ben okuyorum.
Arada bir değil Esmanur. Hemen hemen her gün kitap okuman gerekiyor. Evet, sen son zamanlarda çok saldın ama bugün Esmanur bir karar aldı. Her gün mutlaka bir saat kitap okuyacak, değil mi anneciğim? Bir şey daha vardı.
Evet, bir saat test.
Evet, bir saatte test çözecek.
Zorluyormuş gibi.
Hayır, sabah böyle bir karar aldık. Şimdi artık okulun verdiği böyle bir yorgunluk, tatilin yakınlaşmasının verdiği rahatlıkla birazcık böyle dersleri, kitap okumaları, test çözmeleri salmıştık. Ama tekrar ne yapıyoruz?
Ve evet, benim evde yapmadığım testlerim var, onları da yapacağım tatilde.
Geri dönüş yapıyoruz. Evet, onları da yapmamız gerekiyor. Onların hepsi.
Hatta anne tatile götürelim, orada yapalım.
Zaten götüreceğiz beraberimize. Geçen sene götürmüştük, hatırlıyor musun? Kitabını bitirmiştin orada.
Evet.
Evet.
Üstten başlayıp alta doğru gidiyorum. Ama biraz fazla taşırıyormuşum gibi hissediyorum.
Bu arada çok iyi gidiyor.
Gösterme!
Ha, seninkini göstermiyorduk. Tamam. O zaman şey yapayım, kapatayım. Bitince açayım. Olur mu?
Olmaz, hayır.
Olur.
Hayır.
Neden olmazmış? Olur dedi Afife, izin verdi.
Tamam.
Tamam, teşekkür ederim.
Ben izin verince onun da izin vermesi
<laughs>
Hayır.
lazım.
Evet, doğru. Evet arkadaşlar, zorlu mücadele devam ediyor. Adım adım yaklaşıyoruz artık sona doğru.
Zorlu mu?
<laughs> Zorlu tabii ki de. Çok güzel olacak. Bu arada arkadaşlar en güzel boyayanı
Aa.
<laughs> favorinizi yorumlara yazın. Ama yorumlar açık olur mu bilmiyorum. Bazen çok fazla yorum geldiği için yorumları son zamanlarda kapalı tutuyorum. Çünkü herkese cevap veremiyorum. Cevap veremeyince de üzülüyorum. O yüzden yorumları kapatıyorum ama bu videonun yorumlarını açarım sizler için konuşamadım. Afife'ninkine birazcık yaklaşabilir miyiz? Tam ya, seninkini göstermiyorum. Bakar mısınız arkadaşlar, şuraları çok güzel olmamış mı? Desenleri böyle desenli gibi olmuş, çok farklı olmuş. Çok beğendim ben onu gerçekten. Kaşlarını da bir an önce boya da yüzü daha güzel ortaya çıksın Afife.
Ben sadece bekle. Yapacağım. Hepsini bitireceğim.
Emin misin?
Eminim.
Sana güveniyorum. Sana güveniyorum.
Güvenmekten başka çaren yok zaten.
Var.
Yok var. Yok.
Güvenmemek var mesela. Güvenmemek var. İstersem güvenmem.
Güvenmek ne ki? Güvenme.
Şaka şaka güveniyorum.
<laughs> Yıkamaya
Ya ben sana güvenmeyeceğim de kime güveneceğim? Esmaş'ıma güveneceğim.
<laughs> Ben de tam onu diyecektim.
İkinize de güveniyorum. Hadi bakalım.
Hocam bu nasıl bir renk?
Muhteşem oldu sizinkiler.
Bunu bir getirsene. Şu kağıdını.
İkinizinki de çok güzel oldu eminim.
Deneme kağıdını.
İki yarışmacımız da Akaşa'yı boyuyor. Acaba hangisi çok güzel boyayacak? İkinizin de çok güzel boyayacağına eminim ama ben yine de göstermiyorum. Ben yine de takdiri yorumdaki arkadaşlara bırakıyorum. Arkadaşlar siz yorumlayacaksınız. Top sizde. Ama bekliyoruz, hala beklemedeyiz.
Tamam güzel.
Kızlar ben 2 dakika makarnayı yapıp geliyorum. O zamana kadar siz de bitirmiş olursunuz. Sonra sonucu hep birlikte arkadaşlara gösteririz, tamam mı?
Tamam.
Tamam. Gelir zaten.
Bitti mi? Afife'yi bekliyoruz. Evet, son dokunuşlarımızı yaptık mı?
Hani yere yaptık ya.
Yapıyoruz.
Yana akışının fotoğrafını da koy.
Tamam, koyacağım. Evet, artık gösterin. Merak ediyoruz. Çok güzel oldu. Birbirinden güzel oldu. Şöyle önce Afife'ninkini şöyle yakından inceleyelim. Evet, gözlerini kırmızı yaptı. Tacını mavi, dudağını pembe, ojelerini pembe. Elbisesi de zaten Akaşa'nın elbisesinin rengi. Esmanur da gözlerini, farlarını mavi, tacını mavi, elbisesini de yine aynı şekilde. Çok güzel olmuş ikisi de. Dudağına yapıştı. <laughs> İkisi de birbirinden güzel, yan yana tutun. İkinizi de tebrik ediyorum kızlar. İkisini de çok beğendim. Elinize kolunuza sağlık. Artık gidip ödülümüzü yiyelim. Makarna yemeye.
Makarna.
Hadi görüşürüz arkadaşlar. Hoşçakalın.
Ben bunu eve götürüyorum böyle.
Evet, kanalımıza abone olmayı, yorum atmayı, beğenmeyi falanı filanı unutmayın, tamam mı?
Unutmayın.
Hepinizi öpüyoruz.
<laughs> Az önce dediğimi duydun mu?
Hoşçakalın. Unutun mu dedin? Afife! Afife!
Kız.
Unutursanız küseriz. Mektubunuzu da keseriz.
Anne.
Şaka şaka, kesmeyiz.
Burayı şey yaptım, mahvettim. Ağzıma koya koya.
<gasps> 7.